Osmanlı İmparatorluğu'nun doğu vilayetlerinde Turabdin, Diyarbakır, Urfa, Elazığ bölgelerinde İran sınır boyu Hakkari dağlarıyla beraber Siirt bölgesinde bir milyon civarında Süryani yaşıyordu. Süryani halkı nüfuslarının üçte ikisini kaybettikleri Seyfo'yla Van ve Hakkari'de tanıştı. bin dokuz yüz on beşin başında başlayan Seyfo, Haziran ayında Süryanilerin yoğun olarak yaşadıkları Mardin, Diyarbakır ve Siirt'in her tarafına yayıldı. Bölgede yaşayan Süryanilerin ileri gelenleri toplatılıp bilinmeze sürgün edildi. Toplumun önde gelen yazar, düşünür, dini ve siyasi özneleri yok edildi. Soykırımın bir sonraki aşaması olarak topyekün çökertme politikası izlendi. Süryani soykırımı Seyfo, demografik, toplumsal, kültürel ve ekonomik bir yok etme yöntemi olarak Süryanileri derinden etkiledi. Yaklaşık beş yüz bin Süryani bu dönem zarfında hayatını kaybetti. bin dokuz yüz on beş Süryani halkının demografik, kültürel, sosyal yapısını ve iç dinamiklerini yok ederken asırlar boyunca yaratılan değerlerin kaybolmasına ve kuşaklar arası bilgi aktarımının kesintiye uğramasına yol açtı. Süryanilerin kurduğu eğitim kurumları ortadan kaldırıldı, manastır ve kiliselerde bulunan kütüphaneler yok edildi. bin dokuz yüz on beş sonrası Süryaniler arasında Kürtçe, Arapça ve Türkçe dilleri daha yaygın kullanıldı.